Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle paylaşmak istediğim misafir menüsü nasıl hazırlanır? Misafir menümde bu akşam neler var arkadaşlar, size onları sayayım. Arkadaşlar şurada bir kilodan fazla herhalde şöyle kanat var, tavuk kanatlarım var. Şurada da küçük küçük şöyle soğanlarım vardı, onları soydum, temizledim. Burada da iki patlıcan doğradım. dört beş tane de böyle bakın patates böyle uzun uzun doğradım. Ondan sonra şimdi arkadaşlar bunun sosunu yapalım. Bakalım sosunda neler kullanacağız arkadaşlar. Buyurun. Bakalım sosuna neler ekleyeceğim ben. Şimdi arkadaşlar şöyle iki yemek kaşığı kadar salça var burada. Sonra arkadaşlar burada da bakın bir tatlı kaşığı toz biber, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kadar kekik, bir tatlı kaşığı kadar karabiber. Bunları da ekledim. Şimdi arkadaşlar, arkadaşlar bu sosun içerisine şöyle sarımsak da ekliyorum ben. Tat versin tavuğa hem yemeğe. iki üç diş sarımsak ekliyorum. Şimdi rendeledim küçük rendemle. Şöyle arkadaşlar şimdi yarım su bardağı kadar su biraz ekleyelim şöyle. Karıştırayım ben bu sosumu. Önce sosu böyle karıştırsanız güzel olur. Mangal olsaydı arkadaşlar şey ekleyebilirdim. Mangal tadında isterseniz yoğurt da ekleyebilirsiniz. Ama ben bu tepsi yemeği yapacağım sebzelerle. O yüzden eklemedim yani şey. Hmm, yoğurt eklemedim. Yarım su bardağı su yeterli oluyor bu karışıma. Bakın. Fazla ben tuz eklemedim çünkü tuzu, salçanın tuzu var. İşte yarım su bardağı ekledim. Sosumu şöyle karıştırayım ki güzel olsun. Biraz daha su eklesek iyi olur arkadaşlar. Şu salça biraz çözülsün. Göz kararı. Şimdi bakın sosum hazır. Evet arkadaşlar şimdi tavuğun tavuğumuzu da aldık. Şöyle görüyorsunuz. Tavuğun üzerine tavuğun üzerine hemen bakın malzemelerimizi ekledik. Sonra arkadaşlar şöyle soğanlarımızı da şöyle ekleyelim.
Şu büyük olduğu için doğradım. Şunları doğramayayım arkadaşlar. Doğramazsam daha güzel olur. Biraz sos ayırayım onu da. Bakın şöyle sosumu dökeyim biraz. Biraz şu şeye kalsın, soğanlara. Arkadaşlar biber, buzlukta biberim var. Ondan koyacağım ama şey, buzlukta biberim var ya arkadaşlar, onlardan koyacağım üzerine. Şimdi değil ama erir. Şimdi arkadaşlar buna sıvı yağ da ekleyelim biraz. Durun siz. Şöyle arkadaşlar bir çay bardağı kadar da sıvı yağ ekleyelim. Ben göz kararı ekliyorum ama bir çay bardağı ekleyin siz. Güzel olur. Şöyle şimdi yağ sosuyla karıştırayım ben bu malzemeleri. Bir tane soğan büyük olduğu için doğradım. Şimdi şey yapayım. Şöyle karıştırayım. Çok güzel oluyor gerçekten arkadaşlar. Buzluktan çıkarmıştım ya. Şimdi aralarına da girsin diye açıyorum kanatlarımı. Tavuk kanatları bunlar. İyice karıştıralım arkadaşlar. Güzelce. Daha pişmeden bile arkadaşlar mis gibi kokuyor. Gerçekten çok güzel kokuyor yemeğimiz. Şimdi ben bunu şöyle dizeyim. Şimdi bakın şöyle. Misafir menümde bugün neler var? Size hepsini göstereyim. Bakalım neler yapacağım yine. Bunu yapayım arkadaşlar. Fırına atalım bunu. Bir saatte pişer. Bu pişene kadar biz başka şeyler yaparız. Öyle değil mi arkadaşlar? Siz de öyle yapıyorsunuzdur. Şimdi bunu böyle yaptık. Evet arkadaşlar, şimdi de şöyle soğanlarımı şöyle sosumu ekleyeyim. Soğanlar küçük. Doğramadım o yüzden. Üzerine sonra biber eklerim de. Şimdi bunları ekleyelim. Şöyle arkadaşlar. Bakın şöyle soğanlarımızı da şöyle koyalım. Şöyle sosumuz kaldı arkadaşlar. Şöyle sosumuzu da gezdirelim. Bazı şeylerde el iyidir arkadaşlar. Elinizi kullanın. Şöyle.
Bakın arkadaşlar gerçekten çok güzel oldu şimdiden. Şimdi bunu ben fırına atayım ve bu pişerken sizlerle e, sizlerle beraber başka çorbamızı, başka yemeklerimizi buyurun yapalım. Evet arkadaşlar şunu şöyle bakın size göster göstereyim de. Şöyle yağlı kağıt da koyalım üzerine. Yanmasın diye. Bu biraz pişecek. Sonra biberlerini ekleyip kızartırım. Şimdi eklemedim biber. Biber domates sonra ekleyebiliriz. Şimdi iyi olmaz arkadaşlar. Şöyle fırına verebiliriz bakın. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar şimdi şehriye çorbası için şöyle yarım çay bardağı kadar falan işte e, sıvı yağ aldım tencereme. Şimdi tencerenin altını yakıyorum. Arkadaşlar tel şehriye çorbası nasıl yapılır? Size onu göstereyim ben. Şöyle arkadaşlar yarım yarım şey yemek kaşığından biraz fazla şey domates salçası. Evet arkadaşlar şimdi şöyle güzelce şu salçamızı kavuralım. Bakın arkadaşlar şöyle güzelce karıştıralım. Şimdi arkadaşlar şöyle bakın bir tatlı kaşığı pul biber, kuru nane ve bir çay kaşığı tuz ekliyorum. Çünkü salça tuzlu olduğu için. Şu şekilde baharatlarımı da ekledim. Un eklemiyorum. Şöyle bir parmak eksik, bir çay bardağından bir parmak eksik tel şehriye ekledim. Çorba çok güzel oluyor. Siz de yapın. Una gerek yok arkadaşlar. Gerçekten un fazla sevmiyorum ben çorbalarda un ya. Sizleri bilmiyorum ama çok nadir şeylerde ekliyorum ben. Terbiyeli çorbalarda. Terbiyeli çorbalarda güzel olur. Ama şunlara da lazım değil arkadaşlar ya. Şey, şehriye çorbaya falan lazım değil yani fazla un falan. Şimdi şehriyemi güzelce kavurayım. Evet arkadaşlar güzelce kavurdum. Şimdi de bakın üç su bardağı, üç buçuk yani üç buçuk su bardağı kadar su ekliyorum. Sıcak su. Şöyle.
Suyunu eklediğim çorbamın çok basit, çok güzel bir çorba oluyor. Gerçekten nanesiyle, pul biberiyle siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar çorbamı öbür tarafa alacağım. O kaynaya dursun. Ben de sizinle beraber pirinç pilavı yapacağım. Pirinç pilavına bakalım, tane tane pirinç pilavı nasıl yapılır arkadaşlar. Size onu anlatmak istiyorum. Onu anlatmak için de yapacağız. Size yaparak göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bu kaynayacak. Bakın daha pişmeden bile çok güzel duruyor rengi, her şeyi. Bu kaynasın, güzelce özleşsin, dinlensin. Yemeği arkadaşlar her zaman iki üç saat önceden yapın. Şimdi bu bu tarafta dinlensin arkadaşlar. Yani kaynasın bu. Pişsin biraz. Evet arkadaşlar, şimdi size demiştim ya. Misafir menümde şimdi pilav yapıyoruz. Çorbam orada pişti zaten. Size hepsini final olarak gösteririm sonra. Şöyle ben yarım çay bardağı kadar, yarım çay bardağından biraz fazla sıvı yağ ekledim. Şöyle arkadaşlar arpa şehriye ekleyelim biraz. Tel şehriye çorbası yaptım. Arpa şehriyeli de pirinç pilavı yapıyorum. Şöyle yarım çay bardağı kadar arkadaşlar ekledim. Ölçü soranlar için. Benim artık göz kararım bildiği için arkadaşlar, gözüm bildiği için artık size öyle söyleyeyim. Yarım çay bardağı kadar falan ekledim arpa şehriyemi. Evet arkadaşlar, şöyle güzelce kavuralım arpa şehriyemizi. Bu tencerelerde yaparsanız pilav daha güzel olur. Yaygın tencerelerde, pilav tenceresinde. Evet arkadaşlar, şimdi de ne ekliyoruz biliyor musunuz? Bakın şöyle pirincimi ekliyorum. Pilavlık pirinç. Pirincimizi de ekleyelim güzelce. Şöyle arkadaşlar tuzunu ekleyelim bir tatlı kaşığı kadar.
Şimdi güzelce kavuralım. Şöyle de bakın tereyağı ekledim. Bir yemek kaşığı kadar. Güzelce kavuralım. Bu pirinç arkadaşlar biraz suyu çok çekiyor. O yüzden bire üç ekleyeceğim ben. Yani bir kase pirince üç kase ben su ekleyeceğim. Eğer tarifi soranlar varsa. Evet arkadaşlar, tereyağımız da eridi. Sonra pirinçlerimizi güzelce kavurduk. Ee, zaten ben pirinçlerimi ıslatmıştım arkadaşlar. Ee, bir saat, bir saat önceden ıslattım. Ama iki üç saat önceden ıslatsanız daha güzel olur. Ilık suyla ıslatın. Pilavlık yapmak pirinci çok güzel olur. Şimdi kaynar su ekliyorum arkadaşlar ben. Bakın. Böyle kaynayacak arkadaşlar. Kaynar su ekleyince güzel olur pilavınız. Yoksa güzel olmaz. Şimdi şöyle bir karıştırayım. Evet arkadaşlar, iki üç dakika şöyle hızlı ateşte şöyle kaynasın. Sonra hemen kısık ateşte pilavımızı pişirmeye bırakalım. Evet arkadaşlar, bakın yemeklerim pişti. Çok güzel oldu arkadaşlar, bakın. Çorbam çok güzel oldu. Görüyorsunuz. Tam kıvamında. Burada da pilav var. Bakın. Misafir menümde neler var göstereyim size. Burada tane tane olmuş pilavım. Bakın. Bu biraz şey ya, soğudu ya. Isıtacağım şimdi. Ama tane tane arkadaşlar bakın. Görüyorsunuz. Yağı her şey yerinde. Yağlı olsa iyi olur. Yağsız pilav iyi olmaz. Bakın şöyle turşularım. Tatlım. Yoğurdum. Mevsim salatası. Ve fırında yemeğim.
Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediyseniz herkese teşekkür ederim. Buyurun yemeklerimi yine yakından göstereyim. Çorbam, tatlım, salatam. Orada fırında ta- tavuk kanadımla patates tavası. Şurada pirinç pilavı, turşum, yoğurdum. Bakın çok güzel oldu. Arkadaşlar yapacak olanlara kolay gelsin. Bizlere de afiyet olsun. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımda kalın. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı Ramazanlar.